Herkese selamlar. Yeni bir eğitim videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kasmayı engellemek, pikselleşmeyi engellemek ve F P S düşmesini engellemek. Bu üç konu hakkında bir eğitim videosu çekmek istedim. Ee, daha önce bunlar hakkında videom var zaten. Eğitim videom var. Ama o video, e, hem biraz eskilerde kaldı. Yaklaşık yedi sekiz ay oldu. Hem de o videoda o kadar çok linç yedim ki abi. Videoyu silmeyi bile düşündüm bir ara. Ee, neymiş? Birkaç yerde Minecraft diyememişim. Ee, birkaç yerde uygulamaların adını doğru söyleyememişim. Doğru telaffuz edememişim. Abi bunlara bu kadar takılmayın ya. İzleyin videoyu. Yaptıklarımı yapın, kullanın, geçin. Hani Play Store'a, Play Store'a demişim. Hani bunu bu kadar büyük sıkıntı etmeyin yani. Bu kadar büyük bir şey değil bu. Her neyse, e, videoyu beğendiyseniz like atıp yorumda bırakabilirsiniz aşağıya bir tane. Şimdi videomuza geçelim. Evet, şu an ana ekranıma geçtim ben. Ee, iki tane uygulama lazım bize. Şu iki uygulama. Ben şimdi isimlerini söylemeyeyim abi. Sonra yanlış telaffuz edince linç yiyorum yorumlarda. Açıklamaya bu iki uygulamanın da indirme linkini bırakıyorum. Siz oradan indirip benim kullandığımın aynısı şekilde ayarlarını yaparsanız ve videoda gösterdiklerimin aynısını yaparsanız sizde de sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Abi öncelikle şu ilk baştakine bir girelim. Ve hoş geldiniz diyor. Cihazınızın ilk günkü gibi akıcı ve uzun şarj ömürlü olması amaçlar diyor. Tamam, buraları geçelim. Siz okursunuz zaten. Bakın burası önemli. Cihazım, e, cihazınız rootluysa bunu burada belirtmelisiniz. Benimki değil abi. Root ne, onu da internetten araştırın. Yorumlarda bana sormayın. Çünkü ben de çok detaylı bilmiyorum. Ne diyor abi? Ön planda çalışan uygulamaları ve müzik oynatımı veya devam eden önemli görevleri olan arka plandaki uygulamaları uyutmadan, uyutmaktan kaçınacaktır diyor. Android beş nokta birden itibaren kullanılabiliyormuş. Abi şimdi izin al diyelim. Ee, hemen uygulamaya izni verelim. Şöyle bir yüklensin. Tamam, e, yüklendi. Şöyle uygulamanın ismine tıklayalım ve kullanım erişimine izin ver diyelim. Geri çıkalım. Şimdi hazır diyor. Ee, hizmet etmeye hazır. Tamam, bitir dedim. Şimdi, e, uyut, pili tüketen, hafıza şişiren, ilk günkü gibi sorunsuz ve uzun bir deneyim, ıvır zıvır işleri. Ee, tamam. Abi şimdi ben bunu size, e, faydalarından bahsedeceğim. Arka planda çalışan misal saat uygulaması. O şu ana ekranda her zaman çalışıyor değil mi? Sürekli dakika başı artıyor sayı ve bu sizin şarjınızı azaltıyor.
Ve e, arka planda çalıştığı için RAM'den de bir miktar yiyor. Mesela siz Minecraft'a girdiğinizde e, RAM normalde ne kadar telefonunuzun, mesela üç gigabayt diyelim. Mesela buraya yarım gigabayt gidiyor. Mesela bir gigabayt başka şeylere, Minecraft'ta bir, bir buçuk kalıyor. Ama siz Minecraft'tayken sadece Minecraft'ta veriyor RAM'inizi bu uygulama. Şuradan artı diyoruz. Bakın abi buradan daha fazlasını göster diyeceğim şimdi. Tüm uygulamaları uyutacağız. Bakın dahası aşağı kadar bir sürü benim uygulamam var. Minecraft ile ilgili vesaire. Bu uygulama e, ha, tamam, yanlış yere tıklamışım. Mesela abi e, ben şu üçünü üç arka planda e, şarj yiyor veya RAM yiyor. Bunları mesela Aircall, Farmville, onu da bir videoda göstermek için indirmiştim. Sonra ne olabilir? İninal mesela. Bunları hepsini şöyle tike bastım ve bunlar artık uyuyor abi. Uyutulanlar diyor bakın. Gördünüz mü? Mesela şuna basalım. Ee, mesela şu auto clicker'ı uyutamıyoruz sanırım. Ha, güvenli değildir diyor zaten. Ee, çıktım yanlışlıkla. Bakın üstte otomatik uyutulamıyor diyor. Ve şu ikisini uyutmaya gerek yokmuş. Aircall ve Ininal'i. Çünkü bunlar arka planda şarj veya RAM yemiyor. Normal sadece girdiğimde yiyor. Yani ben Minecraft'tayken veya başka bir oyundayken bunların bana herhangi bir zararı yok. Ama diğerlerinin var. Yani şuradan üstten artıya basarak şuradan daha fazlası deyip hepsini uyutabilirsiniz. Kullanın ya da kullanmayın fark etmez. Uygulamanızda herhangi bir değişiklik yapmayacaktır bu. Bu uygulama bu kadar. Baya güzel. Şimdi ee, şuna geçelim. İkincisine. Bu telefonunuzu hızlandırıyor ve yine aynı şekilde RAM'den de bayağı tasarruf sağlıyor. Oyunlarda hızlı. Bakın abi izin ver dedim. Ve e, ne diyor? Ping şu an elli dörtmüş. elli beş oldu. Tamam. Şimdi şuradan add game diyor. Oraya tıklıyorum ve buradan Minecraft seçeceğim. Ee, bir bulabilirsem. Seçtim. Geri gel. Bakın abi artık burada Minecraft var. Bu bakın ne diyor? yüzde on üç e, storage diyor. Sanırım yüzde on üç hızlandırıyor. Emin değilim. Yanlış olmasın şimdi. Ben oyuna girerken buradan gireceğim. Bakın şu Minecraft'tan girmeyeceksiniz abi. Buradan bu uygulamaya gireceksiniz. Ve Minecraft'ta şuradan gireceksiniz ve bu şekilde Minecraft'ınızı optimize edecek bu uygulama. Ve diğer uygulamada zaten RAM'den bayağı tasarruf sağlıyor. Bu da aynı şekilde RAM'i kontrol ediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani RAM'i kontrol etmese bile bu oyununuzu hızlandırıyor. Kasmayı ve pikselleşmeyi önlüyor yani bir nevi. O yüzden artık normal Minecraft'tan değil de bu uygulamadan Minecraft'a gireceksiniz.
Ee, video bu kadardı. Artık çıkışa geçebiliriz. Şimdi son olarak oyun üzerinde birkaç bir şey göstereceğim. Ee, bunları yapmanız gerçekten oyununuzu çok yüksek derecede etkileyecektir. Ayarlardan birkaç bir şey göstereceğim. Girelim ayarlara. Şimdi sıra sıra gidelim. Klavye fareyle işimiz yok. Kumandaya geç. Dokunmaya geç. Video. Oyununuzu gerçekten etkileyen kısım bu video kısmı. Bakın abi, üstleri geçin. Burada ekran animasyonlarını kapatabilirsiniz siz kasmaması için. Ee, bakın abi, oyun içi oyuncu hatları o etkilemez. Sarsılmayı göster. Bunun büyük bir etkisi var. Bunu kapatmalısınız. Süslü kabarcıklar, bunu kesinlikle kapatmalısınız. Ki açarken de bakın size bir uyarı veriyor. Cihazınızın performansını düşürebilir diye. Bunu kesinlikle kapatmalısınız zaten. Kapatalım. Bulutları işte bu da çok yüksek derecede oyununuzu etkiler. Güzel gökyüzü kapatın abi. Pürüzsüz aydınlatma, bu da çok ama çok etkiler. Bunu da kapatın. Ve son olarak süslü grafikler. Bunun kapanması bile uzun sürüyor. Siz düşünün yani. Bunun da çok büyük etkisi var yine. Bunu da kapatmanız lazım. Şöyle açtım, tekrar kapatayım. Son olarak sanırım bir şey kaldı. Aynen. Gitme mesafesi. Chunk yani. Bakın benim telefonum dört gigabayt RAM ve yirmi chunk'a kadar açabiliyorum. Bunu açtığımda yirmi çarpı on altı blok yapın. O kadar e, mesafe görebiliyorum. Ama siz bunu eğer cihazınız kötüyse, RAM'i falan düşükse en düşük ayarda kullanın. Ben de en düşük altı. Benim cihazım biraz iyi olduğu için altı. Sizinkiler iki, bir bile olan vardır yani mutlaka tabletlerde falan filan. Eski telefonumda benim de üçtü sanırım veya dörttü. Ben bunu bazen sekizde, bazen onda, bazen on ikide kullanıyorum. Ama cihazınızın performansına göre siz bunu en düşük ayarda kullanabilirsiniz kasmaması için. Bu da yine en büyük etkenlerden birisi. Şimdi o zaman videomuzun çıkışına geçebiliriz. Artık yavaştan videomuzun çıkışına gelelim. Bu bölümde sizlere nasıl kasmayı engelleyeceksiniz, pikselleşmeyi ve F P S düşmesini nasıl engelleyeceksiniz onları gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve işinize yaramıştır. Like atmadıysanız like atabilirsiniz. Ee, açıklamada ikinci kanalım, Discord sunucum, Instagram hesabım ve Xbox nickim de var. Oralara da gelip oralardan da beni takip edebilirsiniz. Dediğim gibi umarım işinize yaramıştır. Dediğim her şeyi doğru bir şekilde yaparsanız çoğu cihazda işe yarayacaktır. Bunlar hani yüzde doksanında işe yarayacaktır. O zaman bir dahaki eğitim videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.